Yoğunlaşmayı yaşayamamaları ve çok
P K K lideri Abdullah Öcalan'ın mektubunun okunacağı Diyarbakır Newrozu için geri sayım başladı. Tarihi güne tanıklık etmek için Türkiye ve dışından binlerce kişi Diyarbakır'a gitti. Newroz kutlamasına aralarında Hollanda, Danimarka, Belçika, İtalya ve A B D elçiliklerinin olduğu çok sayıda ülkeden isim katılacak. Ayrıca Latin Amerika'dan Avrupa'ya siyasetçi, akademisyen ve gazetecilerin olduğu çok sayıda isim de Diyarbakır'a gelmeye başladı. Newroz Tertip Komisyonu'nda yer alan D T K Divan Kurulu üyesi Edip Yaşar, dünyanın birçok yerinden heyetlerin geldiğini söyledi.
Bütün uluslararası düzeyde katılım sağlanması için davetiyeler gönderdik. Kürdistan'ın Rojava güneyinde, doğusunda, Rojhilat'ta, Başur'da heyetler geliyor. Siyasi partilerden heyetler geliyor. Yine Avrupa'nın birçok ülkesinde üst düzeyde sol partilerden, siyasal temsilcilerden katılımcılar var. Bolivya'dan var, Bask bölgesinde var. Yine Türkiye nezdinde de akıllı insanlardan tutalım, Türkiye'de en çok tanınan, bilinen aydın, şahsiyet, yazarlar hepsi davet edilmiştir. Yavaş yavaş geri dönütüsü bize doğru geliyor.
Irak Kürdistan bölgesinden gelen Goran Hareketi üyesi Hasan Salih, Türkiye'nin Öcalan'ın barış çağrılarına karşılık vermesini istiyor.
دەرهێنانی سەرۆک ئاپۆ لە سجنی ئیمراڵی، هەروەکو چۆن لە نەورۆز پەیامێکی گشتی ئاشتی پێیە سەرۆک ئاپۆ بۆ هەموو خەڵکی کورد و بۆ دەوڵەتی تورکیا. و ئومێد دەکەین دەوڵەتی تورکیاش بەو پەیامە ئاشتیەی سەرۆک ئاپۆ ڕازی بێ و چیتر ئەم سەرۆکە مەزنەی کوردان لە زیندانی ئیمراڵی نەمێنێتەوە، چونکە گەلی کورد خەباتێکی دیموکراسی و مەدەنی تاوداوە.
خەڵکێکی زۆر مەدەنی تێیدا دەژین، هیواخوازین شاری ئامەد هەر بەرەو پێش
Goran Hareketi'nin bir diğer üyesi Bejdar Abdurrahman da P K K lideri Öcalan'ın özgürlüğünü istiyor.
و گەلی کورد لە هەر چوار پارچەی کوردستان زیاتر بەرەو ئازادی بڕوات و هیواخوازین ئازادی، هەرچەند سەرۆک ئۆجەلان بە ڕۆح لەگەڵ ئێمەدایە، بەڵام جەستەی ئەویش لە ئیمرالی دەرچێ بێتەوە ناو ئێمە.